Dünyanın en büyük buğday üreticilerinden olan iki ülkenin savaşması uluslararası piyasada buğday fiyatlarını yükseltti. Türkiye ise bu krizden en çok etkilenen ülkelerden biri. Çünkü buğday ithalatımızın yüzde doksanı savaşan iki ülkeden. Dışa bağımlılığımız ziraat mühendislerine göre ekmeğin fiyatını on liraya çıkarabilir.
Herhalde savaş bütün ülkeyi etkileyecek. Şuna zam gelse beni etkilemez mi? Etkileyecek tabii ki.
Ekmeğin ulaşılamaz bir e, gıda olacağı bir sürece doğru ilerliyoruz.
Piyasadaki savaş ve enflasyondan dolayı artan un ve yakıt fiyatlarına yetişemez olduk. Biz fırıncılar olarak bu şartlar altında ekmek üretemeyeceğiz. Üretimde kısıtlamaya gitmeye karar verdik.
Bazı illerde ekmekçiler üretimi kısıtladı. Dünya buğday kriziyle karşı karşıya. Fiyatlar son on dört yılın en yüksek seviyesinde. Daha da artması bekleniyor. Türkiye ise buğdayı en çok savaşan iki ülkeden, Rusya ve Ukrayna'dan alıyordu. Ziraat Mühendisleri Odası'na göre ekmek fiyatları üç katını görebilir.
Toplam ithalatımızın yüzde altmış altısını e, Rusya'dan yapıyoruz, yüzde on sekiz buçuğunu da Ukrayna'dan yapıyoruz. İthalat bağımlılığını hububatta bitirmediğimiz sürece e, ekmek fiyatlarının on liraları da yirmi liraları da göreceğini göreceğiz.
Tabii ki endişeliyiz. Alım gücü düştü aslında. İthal etmek yerine yerli üretime destek çıkmak tabii ki çok önemli.
Buğdaydaki fiyat artışı en çok da daha ucuz diye Halk Ekmek Büfesi önünde sıra bekleyenleri endişelendiriyor. Çünkü ekmekteki fiyat artışı direkt onların cebini etkileyecek. Bu yaşanmasın diye de İstanbul Halk Ekmek un stoklamaya başladı.
Büyükşehir belediyeleri ve yerel yönetimlerin stoklarını artırmaları çok doğru bir hamle. Bunların mutlaka yapılması gerekiyor. Gıda fiyatları artışının da silolarımızın, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin aslında e, yetersizlikleri yaşadığını kabul edebiliriz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Halk Ekmek yaklaşan kriz nedeniyle iki yıllık un stoğu yapmaya başladı. Ama devletin kara günde kullanabileceği siloları Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Murat Kapıkıran'a göre yeterince dolu değil. Çünkü dolu olsaydı Türkiye bu kadar yüksek fiyatlı buğday ithalatı yapmak zorunda kalmazdı.
altı bin beş yüz liranın üzerine çıktı. Eğer bu kriz devam edip de buğday arz eden ülkeler arzı keserlerse on bin liraları da kısa bir zaman içinde bulabileceğini tahmin ediyoruz.
T M O'nun unları var ucuz olarak piyasada sunulan. Un stoklarımız yok diyorlar. Mevcut stokları da fiyatlar yüksek olarak belirtiyorlar. belirtiyorlar.
Ekmek üreticisi önünü göremiyor, tüketici ise zam yorgunu.
Her şey birbirini tetikler. Sadece o buğdaya gelmedi ki, benzine de geldi. Bundan herkes nasibini alacak yani.